Merhaba. Bugün maç günümüz. Galatasaray'ın Kasımpaşa maçı yorumunu görüntüsüz analiz, çenebazlıkla yapmaya çalışacağım. Umarım akıcı konuşurum. Umarım sizi sıkmam. Bazen takılıyorum, kelimeler arıyorum, oyuncu isimleri. Orada kusuruma bakmazsınız. Videomun sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Kısa tutmaya çalışacağım. Şimdi bugün ben kapak fotoğrafımda da belirttiğim gibi Galatasaray'ın en büyük rakibi bence artık zemini. Bu zemin ikide bir başımıza bela alıyor. 2 senede bir, 3 senede bir yani. En son Burak Elmas zamanında yenilenmişti sanırım. Muazzam bir böyle kelleşme var. Yani benim kafam gibi görünüyor bazı yerleri zeminin. Bu tabii giderek artacak. Bunun sebebi Galatasaray'ın maç programının üst üste çakışması. Galatasaray'ın zemindeki çimlerin hastalanması, yani mikrobiyal oluşumlar üretip dökülmesi, bir hastalıklı olunca kuruyor çimen. Çimen diyorum yani bildiğiniz çim yani aslında. Bir de stadın statik şey yapısı, yani konstrüksiyon yapısı güneş ışınlarını kesiyor. Suni ışıklandırmayla çimler canlı tutulmaya çalışılıyor. Tabii stadın bu konstrüktif yapısı seyirci açısından iyi. Isıtma da devreye girince kışın rahatlıkla maç seyredilebilir hale geliyor seyirci açısından. Ama böyle sahaların zemin bakımları zor. Hollanda'da böyle birkaç stat var. Ajax Arena sanırım veya şey, böyle çekmece gibi stat altından açılıyor, açığa çıkıyor. Güneşte, doğal güneşte kalıyor. Bunu Galatasaray yönetimi düşünmedi mi yoksa yerimiz mi dar dedi? Onu bilmiyorum. Çünkü stadyumun içindeki saha kadar arkada bir boşluk alan bulunması lazım. Benim hatırladığım, gördüğüm kadarıyla Rams Park'ın öyle bir boşluk alanı yok. Şimdi zeminin neden önemli? Zemin 100 milyon euroluk oyuncu var. Yani total değerimiz 280 milyon euroyu bulmuş durumda Galatasaray'ın. Ve potansiyel değerini artıran oyuncularımız var. Gabriel Sara şimdi 20'ye 25 aldı diyor ama Gabriel Sara 40 milyon eurodan aşağı satılacak gibi görünmüyor. Avrupa Kupası'nda da 1-2 gol atarsa özellikle, hele de Galatasaray UEFA'da finale çıkarsa ki finalin ilk 5 adayından biri Tottenham, Lazio ve Ajax, Galatasaray gibi birkaç kulüp var bu konuda. O ilk 5'in içinde Galatasaray. Artı bunların hiçbirinde olmayan iki büyük santrfora sahip. Bakın büyük santrfor.
Bunlar Avrupa çapında değil, dünya çapında santrforlar. İkisi de. Icardi teknik beceri, oyun okuma, oyun zekası açısından, Osimhen oyun okuma, fiziksel güç, oyun zekası açısından yani geçemeyecekleri stoper savunma yok. Orta saha oyuncuları da becerili. Özellikle duran topları çok iyi kullananlar var. Burada bir soru işareti Mertens'in varlığı. Zaten Galatasaray Mertens'le 4-4-2'nin bir versiyonunu oynuyor. Mertens'i son maçlarda sürekli hücum alanına yakın görüyoruz. Araya kaçıp gol pozisyonuna giriyor. Orta alan presinde zaten pek görünmüyor. O bakımdan Icardi ile Mertens'in değişmesi bugünkü maçta pek bir sorun yaratmayacak. Ama benim için sorun, temel sorun söylediğim gibi zemin. Yani düşünün, bir futbolcumuz yükseliyor. Düşerken bozuk tarafına denk geliyor. Kramponun bir tarafı zemine takılıyor, öbür burnu çukura giriyor. Al sana bilek zedelenmesi. En az bir ay. Bir futbolcumuz koşarken pas vermek istiyor. Ayağı çime takılıyor. Al sana bağ zedelenmesi. Bağ esnemesi. Allah korusun kopması. Zemin bozuk olabilir ama düzgün olması esas. Çimen olsun, toprak olsun. Bizim eski gittiğimiz dönemlerde zeminler affedersiniz bok gibiydi. Yani böyle İnönü Stadı vardı. İşte daha önce Mithat Paşa deniyordu. Çamurun içinde debelenir dururdu topçular. O zeminin bozulan yerlerine, yani deforme olan yerlerine, yumuşak olduğu için herhangi bir drenaj falan yok. Yağmurda falan. Ama o zeminler futbolcu sakatlığına fazla sebep olmazdı. Çünkü yumuşak oldukları için cıvır yani. Top sürme zorlaşır yağmurlu günlerde. İşte kuma gelince topun zıplaması değişir. Ama bu tarz drenajı yapılmış normal zeminlerin üzerinde görülen çökmeler futbolcuların anatomik bütünlüğünü, anatomik yapısal bütünlüğünü etkileyebilir. Potansiyel olarak. Çünkü kendi gücüyle sakatlanma olasılığı artar. Ne demek kendi gücüyle? Dediğim gibi şut çekmek isterken ayağı çimene takılır, bağları kopabilir. Allah korusun. Hiçbir darbe müdahale olmadı. Darbeye bağlı sakatlık bu gibi zeminlerde daha düşüktür. Çünkü futbolcular yere atlayarak müdahale etmekten de korkarlar. Rakip için de söylüyorum bunu. Ama kendi gücüne veya işte zeminin tuzaklarına bağlı sakatlanma olasılıkları daha yüksektir. Galatasaray yönetimi bu hesabı yapamamış herhalde. Yaklaşık 15 gün boyunca Galatasaray 6-7 tane maçı kendi sahasında yapıyor. Yani deplasmana da gidecek bu hafta. Ben artık Galatasaray deplasmana gitse daha iyi diye düşünmeye başladım. Çünkü kendi zemini üst üste maçlar çarşamba, pazar, çarşamba, pazar oynandıkça daha da deforme olacak, daha da bozulacak. Yani zemin bozulması Çimenlerdeki hastalık işte kelleşme dediğim gibi. Ama bundan daha tehlikelisi deformasyon, yani morfolojinin bozulması. Zemin jeomorfolojisi düz bir zemin olması lazım. Yani o bir tarafı çimen kalmış, öbür tarafta çimen erimiş, hafif çökmüş içeri. O çok tehlikeli bir şey. Top sürme açısından topu sektirirsiniz. İstediğiniz şutu atamazsınız. Kötü bir maç çıkarmış gibi görünürsünüz. Vermek istediğiniz pası veremezsiniz. Ama eğer kendi kas gücünüzü kontrolsüz bir şekilde o çukura kaptırırsanız veya oraya takılırsanız muazzam bir sakatlığa sebebiyet verebilirsiniz. Kendi bünyeniz açısından. Yani kendi kendimizi sakatlama olasılığı artıyor. Ben böyle zeminlerden onun için tiksiniyorum yani. Hem seyirci açısından hoş değil topun öyle zıplaması. Biz futbolculara oturduğumuz yerden sallıyoruz. O pas verilir mi ulan? Öyle mi alınır? Veya kaleci gol yediği zaman ya nasıl yersin o golü? Zemin kaosunu hiç hesaba katmıyoruz maçı izlerken. Zemin kaosunun ortaya getirebileceği riskleri hiç değerlendirmiyoruz. Bu akşam Galatasaray nasıl çıkar sahaya? Oraya gelelim. Galatasaray'ın bence çoğu yorumcu Muslera, Jakobs, Abdülkerim, Davinson, Kaan şeklinde dizmiş savunma dörtlüsünü. Ben buraya Jelert'i koyarım. Kaan çünkü çok yıprandı. Yazıktır, günahtır. 11 yabancı şeyi de yok, sınırı da yok. Önüne Sara Torreira'yı koymuşlar. Sol içe ya da sol orta sahaya Yunus'u koymuşlar. Sağ öne de belki bence doğru bir yaklaşım. Salah'ı koymuşlar. Bir yorumcu öyle koymuş. Ben oraya Barış Alper'i yedek bekletmesini doğru buluyorum ama Salah'ın arkasında Jelert'in oynamasını uygun görüyorum. Çünkü o ikisi arasında hiç beklemediğimiz kadar mükemmel bir uyum yakalayabiliriz. Tabi zeminin azizliğine uğramazsak. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Bunları değerlendirirken bu özellikle yeni arkalı önlü oynayacak oyuncuları ileride de hücum hattında da Osimhen, Icardi'yi önlü arkalı dizmişler. Okan Buruk'un 4-2-3-1'ini korumaya çalışmışlar. Şimdi sol kanatta oynayan Jakobs'u ileri kaydırıp Kaan Ayhan'la başlarsa 3-5-2'ye dönebilir. Yani o zaman Jakobs, Yunus, Sara, Torreira ve Salah'ı orta beşliği oluşturur. Osimhen'le Icardi de ileri ikiliyi oluşturur. Peki şeyle başlarsa, Jelert'le başlarsa o zaman ne yapar? Jakobs, Abdülkerim, Davinson şeklinde üçlüyü dizer. Orta beşliği bu sefer Jelert, Salah'ı, Torreira, Sara, Yunus şeklinde teşkil edebilir.
Ya da şöyle yapabilir. İleri gene 3-5-2'nin iki santrforu Osimhen, Icardi yapabilir. Salah'ı sağ kanada kaydırıp Osimhen'i kanada alarak 3-4-3'e de yönelebilir. Oyun içinde de bunları değiştirebilir. Oyuncular hibrit özellikli. Yani birden fazla özelliği var. Örneğin Jakobs stoper oynuyor. Sol açık oynuyor. Sol bek oynuyor. Boyu posu stopere uygun. Fiziksel kapasitesi stopere uygun. Hızı kesici bek olmaya uygun. Gene hızı ve sınırlı top tekniği hücum aktivitelerine de katılmasını sağlıyor ki bunu özellikle PAOK maçında gördük. Fenerbahçe maçına fazla çıkmadı. Daha tedbirliydi. Salah'ın hücum gücünü de görmemiz lazım artık. Özellikle Jelert'le önlü arkalı oynamasını onun için istiyorum. Ya oradan aksasak ne olur? Yani ben Jelert'in de Salah'ın de kesicilik şey anlamında birbirini tamamlayacağını düşünüyorum. İki sağ kanat oyuncusunun. Sol kanatta sol iç olarak Yunus'un, sol dış olarak Jakobs'un kanat forvet veya kanat oyuncusu. Kanat bek olarak. Forvetten ziyade Yunus da orada forvet değil. İki merkez santrforla oynayacağımız için o kadar yoğun klasik açıklara ihtiyacımız yok. Yani 4-2-3-1 takıntısından oyun içinde zaten vazgeçiyor Okan Buruk. Burada Icardi ile Osimhen'in arasındaki uyumu herkes merak ediyor. Duran toplarda birbirlerini bozabilirler. Pozisyon alma bilgileri çok yüksek. Antrenmanlarda Okan Buruk bunları çalıştırmıştır tahmin ediyorum. Birbirlerinden farklı açılarla pozisyona girebilirler. Biraz asimetrik duruş yapabilirler. Yani yan yana iki santrforu yan yana oynattığınız zaman birbirini bozar onlar. Yakın paslaşmaya girmezler. Osimhen'de öyle bir kıskançlık yok. Icardi'de yok. O açıdan ben çok başarılı olacaklarını düşünüyorum. İki santrforla oynamanın orta alanda boşluk yaratacağı söyleniyor. Onu da orta alanı beşleyerek o boşluğu kapatabilirsiniz. Artı iki santrfor, hele ki dünya çapında iki santrforu tutmak için rakibin kendi alanında 6-7 kişiyle bekleyeceğini de düşüneceksiniz. Yani mecburen oklu kirpi taktiğiyle oynayacaklar. Belki de hiç çıkamayacak Kasımpaşa. Çıktığı zaman da Da Costa ile etkili olacağını düşünüyorum. Orada Aytaç da var. Bir de yeni bir oyuncuları vardı. O sakatlanmış mı? Bir şey ceza mı almış? O oynayamayacak. Kasımpaşa dayanabildiği kadar dayanacak. Galatasaray'ın temposuna ayak uyduracak. Uydurursa maç güzelleşecek. Uydurmazsa yerde yatacaklar. Maç çirkinleşecek. Zemin Kasımpaşa'nın en büyük yardımcısı bu maçta. Benim zemin dışında bir endişem yok. Hakemin nasıl yöneteceği de beni fazla artık ilgilendirmiyor. Çünkü Galatasaray gördüğünüz derbide hakemi de ezdi geçti. Yani hakem Galatasaray'ın fark atmasını önledi orada daha doğrusu. Yani Süper Lig'de Galatasaray'la baş etmek artık çok zor iş. Kağıt üstünde de saha üstünde de Galatasaray'ın bariz üstünlüğü var. Ama söylediğim gibi zemin faktörü çok önemli benim için. Bu akşam bu gözle izleyeceğim. Siz de öyle izleyin bence. Oyuncular, maça gidecek arkadaşlara sesleneyim. Oyuncular hatalı pas verdikleri zaman veya bir golü kaçırdıkları zaman hemen homurdanmayın, vozurdamayın. Ali Sami Yen'in zemini çok kötü. Zemin futbolun %50'si demek. Yani bozuk zeminde top farklı açılara sekebilir. Bozuk zeminde top kontrolü güçleşebilir. Bozuk zemin sakatlığa sebebiyet verebilir. Aman diyorum, dikkat diyorum. Takımımız üzerindeki motivasyonu eksik bırakmayın diyorum. Bize karşı bütün takımların en büyük avantajı artık bundan sonra Galatasaray'ın sahasındaki maçlarda zemin olacaktır. Bazı deplasman maçları da öyle olacaktır. Yani mesela bu sene iyi gibi görünen Konya zemini, Kayseri zemini bu açıdan kötüydü. Fenerbahçe stadının zemini mükemmele yakın. Fenerbahçe'nin stadının. Orada Galatasaray'ın nasıl oynadığını gördünüz. Fenerbahçe'nin takatuka futbolu işlemedi bir noktadan sonra ki hala aynı futbolu oynuyorlar. Şeyden sonra gördüm ben. Nedir o? Geçen yıl beşledikleri deplasmanda takımı zor yendiler bu sefer. Gerçi İstanbul'da yenmişti o takım. Ama o takım bu takımın iki katıydı. Finansal projeksiyon açısından da veya sahaya yansıması açısından da oyun gücü olarak bu takım onun yarısı. Ona rağmen Fenerbahçe 10 kişilik rakip karşısında zorlandı. Penaltı yaptı. Penaltıda kendisi de 10 kişi kaldı. Penaltıyı Livakovic kurtardı. Ama işte bir golle beraberliği bir gol atınca rakip paniğe kapıldı. Şimdi Galatasaray'da öyle durumlar olacağını sanmıyorum ben. Galatasaray'ın dediğim gibi seyircisinin sürekli desteklemesi lazım. Yeni oyuncuları da desteklemesi lazım. Bir bakın şu Sacha Boey'i de zamanında çok aşağıladı bu taraftar. Çok şey yaptı. Yani bundan bir şey olmaz olan Torrent'in şeyinde. Bak Sacha Boey ne oldu? Galatasaray'a para kazandırdı. Galatasaray'da potansiyel iyi oyuncular var arkadaşlar. Yunus Akgün, Gabriel Sara, Elias Jelert, bunlar çok genç oyuncular. Yaş ortalamasını düşürüyor. Artık 9,5 milyon euroluk sağ bekini oynatması lazım Okan Buruk'un. Yani orada Kaan Ayhan, evet Kaan Ayhan oyunda değişik şeyler açıyor ama onu da harcama kardeşim. Oynat Jelert'i. Ne olur yani, ne kaybedersin? Önüne koy Salah'ı. İkisi arasında farklı bir uyum dene. Yani bir şeyleri değiştir. Rotasyon yaparken takıma güç kuvvet kazandır.
Biz de içimiz rahat seyredelim ya. İşte Kaan Ayhan var, Abdülkerim var, Davinson var, Jakobs var. Olmadı en alt segmentte Nelson var. Onun yanında ona benzeyen Metehan var. Benim için Metehan'la Nelson'un sarışınlıkları dışında futbolları da birbirine benziyor. İkisi de biraz geriye kaçarak oynuyorlar. Hadi biri tecrübesiz, öbürünün tecrübesi de onu gerektiriyor. Evet, ben bu akşam Galatasaray açısından iyi bir futbol bekliyorum ama dediğim gibi zemine takılmaması şartıyla İnşallah zeminle ilgili fazla problem yaşamayız. Eğer yaşarsak taraftar yönetime şarlasın, topçuya değil. Onu da söyleyeyim yani. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, ters beğenilerinizi, eleştirilerinizi bekliyorum. İlgi ve desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum.